Merhaba Koç burcu ve yükselen burcu Koç olanlar. Aralık 2023 burç yorumlarıma hoş geldiniz. Aralık ayına genel bir bakış atacak olursak, bir yeni ay bir dolunayımız var. Merkür iki burç değiştirerek uzun bir retroya başlıyor ve Venüs de burç değiştiriyor. Şimdi gelelim ayrıntılara ve size olan etkilerine. 12 Aralık'ta 20 derece Yay burcunda yeni ay doğuyor. Sizin 9. evinizde. 9. ev konuları olan vizyonunuz, hayata bakış açınız, inançlarınız, yurt dışı bağlantılı her konu, iş ve kişiler, yüksek eğitim, sınavlar, sosyal medya konulu durumlarında yepyeni başlangıçlar sizi bekliyor. 2 haftalık süreçte yaşınız ve yaşam tarzınıza göre bu konu başlıklarında bir sürece başlayacaksınız. Her neyse yaşamınıza giren bu yenilik size çok iyi gelecek. Size güzel bir açıda olan bu yeni ay çok güzel yollar, kapıları açacak. Sizi yeni bir hayat yoluna sokacak. Sevgili koçlar, hukuksal davalar, seyahatler de size şans gelecek, şanslı gelecek. 27 Aralık'ta Yengeç Burcu 4 derecede dolunay gerçekleşiyor. Sizin 4. evinizde. Bir süredir gündeminizde olan ev, aile, anne baba konularınızın sonuna geldiğinizi söylüyor bu dolunay. Ev alma satma, taşınmak, ev eşyaları yenilemek, konforunuzu arttırmak adına giriştiğiniz bir durum son buluyor. Bu alanlarınız netleşiyor, aydınlanıyor olacak. Bu konular yeni değil, zaten gündeminizde var olan durumlar final yapar. Taşınmak gündeminiz vardı, artık taşınırsınız gibi. 2 haftalık süreçte etkilidir bu dolunay. Kararlar alırsınız. İç dünyanızda anlatır bu alan. 12 Aralık 3 Ocak arası Merkür Retro'da olacak. İletişimin, zihnin temsilcisi Merkür iletişimde yanlış anlaşılmalar, küsmeler, anlaşma, sözleşmelerde aksilikler yaşatır. Bu süreçte imzalara, anlaşmalara dikkat etmeli, yeni kararlar, yeni teknolojik aletler almamalı, teknolojik aletlerin arızalandığı, iletişimde aksilikler yaşadığımız bir süreç olacak. Geçmişte kalan, eksik bıraktığımız işleri tamamlamak adına faydalı olacaktır. 12-23 Aralık arası kariyer alanınızda Oğlak'ta, 23 Aralık 3 Ocak arası ise yeni ayı taşıdığınız Yay burcu 9. ev alanlarınızda Merkür gerilerken ertelemelere, gecikmelere, küçük aksiliklere sebep olacaktır. 4 Aralık'ta aşkın, sevginin, şansın gezegeni Venüs Akrep Burcu'na 8. evinize geçiyor. Venüs size her türlü zorluğunuzda, ortak para alanlarınızda şansını, bereketini sunacak.
Güzel paralar gelmesini, estetik amaçlı operasyonlar yaptırmanızı, varsa borçlarınız, sıkıntılarınız sizi rahatlatıp sorunlarınızı çözmenize destek olacaktır. Gördüğünüz gibi Merkür'ün küçük aksiliklerinin dışında güzel bir ay sizin için sevgili koçlar. Seneye görüşmek üzere diyerek klasik bir espriyle videomu sonlandırıyorum. Hoşça kalın sevgili koçlar.